Arkadaşlar merhabalar. Artı Bilişim ve Destek Hizmetlerinden Birol AYDOĞAN ben. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızda bulunuyorum. Son zamanlardaki biliyorsunuz döviz piyasalarındaki dalgalanmadan dolayı özellikle döviz işlem yapan firmalar kur farkı operasyonu ile ilgili bazı çözümler istedi bizden. Bu noktada bu müşterimiz özelinde ne istediğine bir bakalım. Müşterimiz cari hesap ekranında normal bakiyenin yanında kur farkı durumu, hesaplanan kur farkı ve kesilen kur farkı diye 3 tane alan istedi. Bunlarla ilgili hemen küçük bir örnek yapalım. Satış faturalarına geliyorum. Sağ klik ekle diyorum. İlgili cariyi seçiyorum. İşlem dövizi diyorum. Burada hangi döviz tipi olacağını seçiyorum. Döviz kuru gördüğünüz gibi 10 TL örneğimizde. Miktar ne kadar olsun? 10 tane olsun. Peki döviz birim fiyatı ne olsun? 500 dolar diyelim. Şuradan bir ürün seçelim tabii öncelikle. 500 dolar diyelim ve 5900 dolar olarak kaydedelim. Kaydettikten sonra hemen bir ekranımızı inceleyelim. Cari hesap ekranına. Cari hesap ekranına geldiğimizde kur farkının olmadığını söylüyor ve hesaplanan ve kesilen herhangi bir şeyin olmadığını söylüyor sistem. Güzel. Buraya kadar düzgün gidiyoruz. Hemen cari hesap fişlerine gelelim. Bir tahsilat ekleyelim. Tahsilatta gene işlem dövizini seçelim. Burada ilgili cariyi seçtik. Tarih farklı olsun bu sefer. Ve ben geliyorum buraya 5900 dolar olarak tahsilatımı yapıyorum. Dolar cinsinden. 5900 dolar diyorum. Evet. Tahsilatımı da ekliyorum. Ve tekrar bu esnada cari hesapları inceliyorum. Cari hesap ekranında artık bana kur farkımın var olduğunu ve hesaplanan kur farkını da ortaya koyuyor. Peki rakam doğru mu? Ve bir kur farkı çıkmış mı? Buna da bakalım. Hemen kur farkı hesaplama işlemlerine geliyorum. Farklı bir tarihte tahsilat girdiğim için onu da dahil etsin diyorum. Ve kur farkı hesaplamasını istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi 29.500 lira bir kur farkı hesaplamış. Yani doğru hesapladığımız rakam. Kaydet diyorum. Kaydet dedikten sonra son olarak tekrar cari hesap ekranını inceliyorum. Gördüğünüz gibi sonuç olarak kestiğimiz kur farkını buraya hesaplayarak getiriyoruz. Ve şu anda da aktif bekleyen kur farkı kalmadığını da sistem bize söylüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.